Sevgili arkadaşlar merhaba. Size bugün yeni güzel bir ürünle geldik. Ürünümüzü arkadaşlar muli ipliklerinden bize gelen e, soft ko softy koton ipiyle yaptık. İpimiz yüz gramda üç yüz otuz metre, yüzde elli beşi pamuk, yüzde kırk beşi akrilik olan çok güzel yumuşacık bir iplik. Arkadaşlar bu ürünü nasıl başladık? Önden alttan zincirimizi çektik. Daha sonra arada bir boşluk bırakaraktan e, iki defa tığ ucuna alıp üç defa da bitirerekten böyle tok bir şekilde trabzanlar oluşturduk. Nasıl oldu? İki ayrı parçadan arkadaşlar ön ve arka yaptık. Burada yaka oyması yapıldı. En son birleştirirken şöyle hafif dönelim Elif'ciğim. Alt tarafta daha sık trabzanlarla birleştirildi. Şöyle bakın, direkt kafeslerle başlanıldı örgümüz. Şu şekilde pullarla da süsledik. Bunu isterseniz sonradan yapabilirsiniz, isterseniz örgü içerisinde. Biz bunu örgü içerisinde gerçekleştirdik. Bittikten sonra da arkadaşlar yakada hemen şöyle bir sık iğnesi detayı geçtik. Sizlere de bir fikir olsun istedim. Var mı Elif'ciğim senin söylemek istediğin bir şey? Kullanımı çok rahat bir ürün diye düşünüyorum.
Ellerinize sağlık. Evet.
Pamuklu bir ürün arkadaşlar. Bizim bu bölgemiz çok sıcak. Her zaman bunu söylüyorum. Biz çok akrilik ürün kullanamıyoruz. İpliklerimizi de stoklarımızı buna göre bulunduruyoruz zaten. Bize kolay gelsin. İyi günlerde kullansın Elif'imiz de. Görüşmek dileğiyle.